Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere pipet fişekli tüfekle bir de süper poze ile atış yapacağız arkadaşlar. Bu yaptığımız atışlarda yaklaşık 20 metreden atış yapacağız arkadaşlar. Şu yolun sonuna atış yapacağız. Kamerada yakın gözükebilir ama değil. Arkadaşlar atış yaptığımız zaman saçmanın tesirine bakacağız. Önce pipet fişekli tüfekle atacağız arkadaşlar. Şu karşı tarafa bir adet 5 litrelik su şişesi koyduk arkadaşlar. Pipet fişekli tüfek delebilecek mi? Kaç metreden delecek? Onun atışını yapacağız. Bir de arkadaşlar süper poze ile yaklaşık 20 metre uzaklıktan atışımızı gerçekleştireceğiz. Biliyorum ki delecek ama saçma dağılımına bakacağız arkadaşlar. Süper pozeyi birazcık sizlere arkadaşlar göstermek istiyorum. Arkadaşlar enjektörlü selektörlü bir modeldir bu. Arkadaşlar enjektörün anlamı ise şurada bir adet parça var arkadaşlar. Bu parça atışı yaptıktan sonra sizin fişeğinizi rahatlıkla, yani tık diye attırıp boşunu atıp dolusunu tekrar rahat seri bir şekilde koymanıza yarayan bir aparattır arkadaşlar selektör. Arkadaşlar içini boş bırakalım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şu arasında da şokları var arkadaşlar. Enjektör ve selektör dediğimiz muhabbet. Arkadaşlar burada da şoklarımız var. Arkadaşlar ben üstte 1 numara, alta 2 numara koyuyorum. Çünkü 1 numarayla tavşan, işte ne bileyim keklik, o tür şeyleri atıyorum. Uzakta uçara atıyorum. 2 numarayla da arkadaşlar aynı şekilde uçara atıyorum. Arkadaşlar tüfeğimiz ahşap bir dipçiye sahip. Bu Huğlu'nun modelleri var arkadaşlar. Onlardan biraz daha ağır, dolu. Hani namlusu ağır. Kendisi çelik dövmesi ağır arkadaşlar. O yüzden biraz ağır tüfek. Torun'un arkadaşlar bu tüfek. Memnunum ama dediğim gibi biraz daha hafif olsa uçar atarken, işte ne bileyim dağda yürürken üstünüzde illaki biraz da mühimmat olur. Onların ağırlığıyla yorulmamanız için bu şekilde. Evet arkadaşlar dediğim gibi uçara atıyoruz ve normal av yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki şokların amacı bu. Yani saçma dağılımını genişten küçüğe doğru azaltıp çoğalıyor. Diğer saçma dağılımını <clears throat> daha geniş dağıtmak için şoklarım evde arkadaşlar. Onları kullanmıyorum. Sürekli kullandığım şoklar bunlar. Şuradaki arkadaşlar arpacığı değiştirebilirsiniz. Farklı renklerde satın alabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Normalde şu kırmızı arpacığı ben bu süperpozede kullanıyordum. Genelde ava şimdilik bu küçük pipet fişekli tüfekle çıktığım için buna taktım arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle atış sıralamalarımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle pipet fişekli tüfekle 5 metreden atış yapacağım. Daha sonra 10 metreden atış yapacağım. Ve daha sonra 20 metreden atış yapacağım arkadaşlar. Ve sonunda saçma dağılımını ve etkilerini su dolu bidonun üstünde görmüş olacağız arkadaşlar. Ve daha sonra da tek atışla süper pozenin saçma dağılımını ve delme gücünü görmüş olacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar süper pozeyi şu şekilde şuraya koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra cebimde 2 adet fişeğim kalmış. Bir adet daha fişek alıyorum. 3 adet pipet fişeğim var arkadaşlar elimde. Şu şekilde arkadaşlar fişeğin bir tanesini koyuyoruz ve kapatamıyoruz. Arkadaşlar 5 metre uzaklıktan atışımızı gerçekleştireceğim. Hep üst kısımlara atacağım. Çünkü su bir an önce boşalmasın diye, eğer delerse boşalmasın diye. Evet arkadaşlar, kapağın 3 santim, 4-5 santim altına hedef aldım arkadaşlar. Ve atışımı gerçekleştiriyorum 5 metre uzaklıktan. Arkadaşlar isterseniz bakalım. Saçmalar tekrar geri üzerime geldi. Geldi mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde şuradan su sızıntısı var. Delmiş. Birkaç tanesi de hep bidonun katmanında kalmış arkadaşlar. Şu an içinde saçmanın tanelerini görebiliyorsunuz. Şu arada arkadaşlar bir adet tane var arkadaşlar. Gördüyseniz odakladı. Arkadaşlar saçmanın toplandığı kısım burası. Ne kadar çok geldiğini görüyorsunuz. 5 metre uzaklıktan. Yani bunun bir canlı bir varlığa geldiğini düşünün arkadaşlar. 5 metre yakından bir varlığı ne hale getirebileceğini siz de düşünün arkadaşlar. Burada 10 metre uzaklıktan atışımızı gerçekleştirelim. Evet, 10 metre uzaklıktan şişenin daha önceki atış yaptığımız yerin alt kısmına atıyorum. Yani göbek kısmına atıyorum. Ve saçmanın da geriye doğru nasıl dağıldığını hepimiz hissettik. Ve tekrar bakalım.
Sevgili kameramanım, sen de gelirsen arkadaşlara gösterelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 metre uzaklıktan attığımızda saçmanın birçoğu değmiş ama hiçbirisi delmemiş, sadece iz yapmış. Çünkü delmeyeceğinin ben de düşünüyordum. Çünkü biraz saçma buraya gelene kadar hem soğuyor hem de sert cisimler üzerindeki etkisi bu şekilde siz de görmüş oluyorsunuz. Arkadaşlar son bir atışım var. Onda 20 metre uzaklıktan atacağım. Ve vurabilecek miyiz? Veyahut da hiç değmeyecek mi? Saçma dağılımını hep birlikte izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 metre uzaklıktayım. Buradan atışımı gerçekleştireceğim. Hep birlikte görelim. 20 metre uzaklıktan değecek mi, değmeyecek mi? Değdi mi? Sevgili kameramanım sence? Bence değdi.
Bence değmedi.
Değdi çünkü bidonun sallandığını ben gördüm. Alt kısmına doğru atış yaptım arkadaşlar. Ve bakalım şu an hangi durumda. Değdiğini söylemiştim. Bak sevgili kameramanım burada. Ama delmemiş, sadece iz yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz şuralarda izleri var. Sıyırmış ve saçma çok dağılmış arkadaşlar. Çok geniş gitmiş. O yüzden fazla yok ama değmiş. Yani 20 metreden de vurduğumuzu kanıtlamış olduk arkadaşlar tekrar. Canlı bir hayvan üzerindeki etkilerini bu durumdan yola çıkaraktan hemfikir olabilirsiniz. Sıra geldi sevgili dostlar süper poze atışımıza. Süper pozenin biraz sesi yüksek olduğu için arkadaşlar tek seferde atış yapacağım. Çünkü deleceğini biliyorum 20 metre uzaklıktan. O yüzden tek seferde atışını gerçekleştireceğiz. Apollo 12 kalibre 32 gram fişek var arkadaşlar elimde. 12 gram 12 kalibre 32 gram var arkadaşlar. Bunu üst namluya koyuyorum arkadaşlar. Emniyetimiz kapalı.
Arkadaşlar tüfek kullanırken eğer içi dolu da olsa boş da olsa arkadaşlar, askerlik eğitimi almayan arkadaşlar için söylüyorum. Tüfeğin namlusu her zaman yere baksın arkadaşlar. Çünkü tüfekle şaka olmaz. Ne olur ne olmaz. İçi dolu unutursunuz, boş olur, tetik kapalı olur, emniyet kapalı olur, açık olur. Onu bilemezsiniz arkadaşlar. O yüzden her zaman namlunuz aşağı baksın. Ve de işiniz bittikten sonra tetik düşürsün arkadaşlar. Boş olduğundan emin olun. Fişek, eğer otomatik tüfek kullanıyorsanız fişek yataklarını kontrol edin. İçinde fişek kalmasın. Sağlığınızı her zaman düşünün ve hayatta kalmaya çaba gösterin. Evet arkadaşlar, şu an 20 metre uzaklıktan atışımızı gerçekleştireceğiz. Süper poze ile. Muhtemelen vuracak arkadaşlar. Belki şişe oradan aşağıda inecek. Hep birlikte seyredeceğiz, göreceğiz. Kameramanım, öbür tarafı da çeker misin rica etsem? Bidona doğru tutsanız. Ve gördünüz arkadaşlar ne hale geldiğini hep birlikte görelim. Arkadaşlar şişenin ne hale geldiğini görebilirsiniz. Artı içindeki saçmaları da sayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz içindeki saçmalar. Arkadaşlar bu tüfekle 20 metreden bu bidonu bu hale getirdiyse bir insana sıktığınızda veyahut da bir hayvana sıktığınızda ne hale gelebileceğini siz düşünün arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atarsanız, videolarıma like atarsanız, beğenirseniz memnun olurum. Sizler için çektiğim videolara, verdiğimiz emeklere karşılığında hiçbir şey istemiyorum. Sadece beğenip abone olun. O bizim için yeterli. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar önerilerde bulunun. Ne tarzda video çekeyim, ne şekilde video olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Esenle kalın. Görüşmek üzere.